Fenerbahçe Televizyonu ekranlarından herkese merhabalar. Akademiden Geleceğe programına hoş geldiniz. Normalde Dereağzı Lefter Küçük Andonyadis tesislerinde çektiğimiz programımızı bu haftalık stüdyolarımıza taşıyoruz. Bu hafta konuklarımız U on beş takımımız olacak. U on beş takımımızın çok değerli hocası Sayın Ali Çakır ve dört değerli sporcumuz bizlerle Utku Efe Özkan, Deniz Demirci, Sefa Çetinkaya ve Enes Aker'le beraberiz. Öncelikle her birinize teker teker hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, hocam nasılsınız diyerek sizle başlayayım Ali Hocam.
İyiyim Umut, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Ee, öncelikle davetimizi kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ediyorum ve hocam dilerseniz geçtiğimiz hafta oynadığımız Beşiktaş derbisiyle başlayalım.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Beşiktaş'ı iki sıfırlık skorla mağlup etmeyi başardık. Önemli bir karşılaşmaydı. Bizler için neler söylemek istersiniz? O maçla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Ee, valla e, bizim için her maç önemli. Ee, bu da bir kulübümüz ve bizim için e, önemli bir derbiydi. Ee, çocuklarımız maçın başından sonuna kadar gayet e, maçı iyi götürdü. Ee, çok iyi verilerle bitirdiğimiz bir maç oldu. Ee, istediğimiz gibi oyunu yönlendirdik. Ee, istediğimiz pozisyonlara da girdik. Çocuklar başından sonuna kadar hem iyi mücadele etti hem de oyunun kontrolünü elde tuttu. Ee, sonucunda da güzel bir galibiyet aldık. Hepsini tebrik ediyorum.
Hocam geçtiğimiz yıl bu jenerasyon U on dört takımını şampiyon olarak e, Türkiye liglerini tamamladı. Siz de o takımın hocasıydınız.
Evet.
Şimdi U on beş olarak devam ediyoruz yolumuza.
Evet.
Şunu merak ediyorum. Geçtiğimiz sezonda e, grup aşamasında çok fazla gol atan bir Fenerbahçe U on dört takımı şu an on beş takımı oluyor vardı.
Evet.
E, bu sezonda da bakıyorum rakamlara, altmış bir gol rakip kalelerde bulurken kalemizde sadece on dört gole engel olamadık. Bu rakamlar sizi tatmin ediyor mu diye bir soru sormak istiyorum açıkçası.
Ee, şöyle, evet, geçen sene e, yanlış hatırlamıyorsam yüz on iki gol attık e, tüm sezon boyunca. E, bu sezon e, illaki tabii ki e, kolay olmuyor çünkü e, fiziksel olarak da her takım gelişiyor. E, her anlamda rakip takımlar da gelişiyor ama biz de geçen seneye göre tabii ki daha iyi oynuyoruz, daha iyi oynamaya çalışıyoruz. E, çünkü bizim oyuncularımız da fiziksel olarak hem mental olarak geliştiğini düşünüyorum. Yapmak istediklerimizi daha iyi uyguluyorlar. E, çünkü geçen sene ve bu sene arasında gerçekten bir fiziksel kapasite e, değişimi oluyor. Tabii ki e, daha çok gol atmak istiyoruz, daha az gol yemek istiyoruz. Ama şu anki e, veriler de e, bizim için kötü değil. Sonuçta ligde yine en az, en çok gol atan, en az gol yiyen takımız. Ama bunların önünde tabii ki e, çocuklarımızı hep ileriye götürmeye çalışıyoruz her anlamda. Hem mental hem performans anlamında.
Bu biz, bizim için bu daha değerli. Sonucunda da tabii ki şampiyonluklar bu e, gelişimin meyvesi oluyor. Bizleri de mutlu ediyor açıkçası.
Hocam teşekkür ediyorum sizlere. Dilerseniz şimdi oyuncularımızla devam edelim. Sefa, e, bu sezon e, takımın en golcü oyuncususun. on golün var. Öncelikle sen de geçtiğimiz sezonun devre arasında Altınordu'dan kulübümüze katıldın. Neler söylemek istersin? Nasıl geçti adaptasyon dönemin ve sonrasında bu sezon hakkında bir sorum daha olacak.
Abi adaptasyon dönemi bizim benim için çok zor bir dönemdi. Buraya geldiğimde iyi geçti. Hocamın emeği de çok büyüktü. Ferhat hocamın, Erdoğan hocanın, Ali hocanın emeği fazla büyüktü bizim üzerimizde. Öyle abi yani.
Fenerbahçe ile peki ilk e, adının geçtiğini hissettiğinde neler düşündün? Duygu ve düşüncelerin nasıldı?
Abi camiye geldiğim için çok mutluyum. Yani ilk duyduğumda çok heyecanlanmıştım. İyi gelmişim abi kulübe.
Tekrar biz de hoş geldin diyelim sana.
Sağ olasın abi.
Dilersen Enes'le devam edelim. Enes sen de hoş geldin. Sen de bu sezon başında kulübümüze katıldın ve sanki uzun süredir Fenerbahçe forması giyiyormuşsun gibi hissettiriyorsun.
Hoş bulduk abi.
Biz senin maçlarını anlatırken hep aynı düşüncedeyiz. Sen neler söylemek istersin? Ee, hem Beşiktaş maçı hakkında da görüşlerini de merak ediyorum. Sen de çok önemli bir performans sergiledin o maç.
Abi tabii e, güzel bir derbi oynadık kendi sahamızda. E, rakibe kendi sahamızda oynadığımızı gösterdik. Yani güzel oyun, güzel skorla e, galip geldik. üç puan aldık. Liderliğimizi devam ettiriyoruz. E, tabii bu büyük camiaya geldiğim için çok mutluyum. E, gelişmeye, öğrenmeye devam edeceğim. E, takıma faydalı olmaya çalışacağım.
Peki e, Ali Hoca ile aranız nasıl? Diyaloğunuz nasıl?
Ya Ali Hocam tabii <laughs> çok seviyoruz. O da bize çok değer veriyor. Yani güzel yani.
Teşekkür ediyorum sana da. Evet Deniz, senle devam edelim. Hoş geldin sen de tekrardan.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyi sağ ol abi, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sen de bu yıl e, altı gol attın e, Fenerbahçe formasıyla. Sen neler söylemek istersin? Bu sezon nasıl geçiyor Deniz Demirci açısından?
Ha, öncelikle hem kişisel olarak hem de takımımız açısından bence güzel bir sezon geçiriyoruz. Yani e, geçen sezondan sonra tekrar üstüne koyarak devam ediyoruz bence hem oyunsal anlamda hem de rakiplerimize karşı. Yani inşallah bu sezonda geçen sezonki başarımızı yani şampiyonluğu tekrar elde ederiz diye düşünüyorum.
İnşallah diyelim. Senin özellikle forma giydiğin mevkide de birçok sayıda önemli oyuncumuz var kadroda. Ee, takım arkadaşlarınla birlikte kadro rekabeti hakkında neler söylersin?
Yani kadro rekabeti hakkında herkes sahada yüzde yüzünü veriyor performans açısından da. Ama saha dışında harika bir dostluk var. Herkes birbiriyle çok iyi geçiniyor ve güzel bir dostluk oluyor ortada.
Sana <clears throat> özür diliyorum. Sana şunu da sormak istiyorum. Ali Hoca ile aranızdaki bağ nasıl? Onu nasıl değerlendirirsin?
Yani Ali Hoca ile sağ olsun her zaman ilgileniyor bize. Antrenman içi olsun, antrenman dışı olsun.
Yani bir şey olduğunda, atıyorum bir sakatlık olduğunda e, arıyor, soruyor, çok yardımcı oluyor. Sağ olsun, teşekkür ediyorum ona da.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Evet, Utku Efe Özkan'la devam edelim. Utku, hoş geldin sen de.
Hoş buldum abi.
Ee, neler söylemek istersin? Nasıl geçiyor bu yıl senin açından? Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Bu yıl benim için iyi geçiyor. Geçen sene geçen senelerdeki gibi e, birazcık oynamıyordum. Hmm, Bazen oynamayabiliyordum. Bu sene hmm, daha iyi geçiyor benim açımdan. Oynayabiliyorum, forma şansı bulabiliyorum. Hmm, Gol atıyorum, asist yapıyorum. Ya Ali Hocam da benim üzerimde emeği çok e, çok çok üzerimde emeği çok büyük. Hmm, Başka
Peki geçtiğimiz sezonki Utku ile bu sezonki Utku arasında bence çok ciddi bir fark var dışarıdan baktığımız kadarıyla. Daha olgun bir oyunun var bu yıl. Bunun farkının sebebi ne sence?
bu yıl biraz daha farkındalığım gelişti. Hmm, Biraz da kendime güvenim daha azdı geçen seneye göre. E, istedim formayı aldım. Hmm, Formayı aldığımda her zaman hmm, üstüne koyarak gelişmeye devam ettim. E, ve bunu da gösterdim. Daha iyi oldu benim açımdan. Geliştim yani. Oynamaya şansı buldum. Öyle abi.
İnşallah daha da iyi olacak. Tabii senin de oynadığın mevkide yine çok sayıda çok değerli oyuncularımız var. Forma rekabeti için sen neler düşünüyorsun?
Forma rekabeti güzeldir takım içinde. Her gün antrenman yapıyoruz. Antrenman performanslarımıza göre hocalarımız bizi oynatmaya çalışıyor genelde. Maç performansında da oynadığın zaman her zaman elinden gelenin en iyisini göstermen lazım.
Evet.
Ee, saha dışında hepimiz aile gibiyiz, kardeş gibiyiz. Ama saha içinde işler biraz daha forma rekabetine bağlanınca zorlaşıyor. Öyle abi.
Teşekkür ediyorum sana da tekrar. Ali Hocam, sizle devam etmek istiyorum. Hocam, geçtiğimiz sezonki kadro çok değerli bir kadroydu. Tabii o kadrodan ayrılan isimler oldu. Yerine yerlerine gelen isimler çok değerli isimler ve oynanan oyun hala aynı aslında geçtiğimiz sezon. Aynı, benzer, Fenerbahçe'ye yakışan o futbol, hücum, pres, baskı, o oyunu oynatmaya, o istikrarı kadronuzda yansıtmaya devam ediyorsunuz. Bunun sebebi nedir sizin gözünüzden?
Ee, tabii ki geçen sene oynamaya çalıştığımız bir sistem vardı. Ee, bu sene o sistemin daha çok üzerine koyarak gittiğimizi düşünüyorum. Bu sene e, takımımıza gelen değerli oyuncularımız var. Giden oyuncularımız da bizim için çok değerliydi. E, bu seneki oyuncularımızın takıma katkısı da çok büyük. Hem takım içindeki oyuncularımız kendini çok geliştirdi, hem gelen oyuncularımızın katkısı çok iyi oldu oyun sistemine. Yani e, çocuklarımız gelişerek e, gidiyor. E, tabii ki arada ufak tefek e, düşüşler yaşanıyor. Bu da çok normal geçiş dönemlerinde. Ama e, çocuklarımızın kapasitesi çok yüksek. Oyuna verdikleri cevap çok e, iyi. Yani bu doğrultuda ilerleyerek gidiyoruz. Oynamak istediğimiz sistemi e, tamamen Fenerbahçe'mize uygun, oyun sistemimize uygun e, sistemde ilerlemeye çalışıyoruz. E, bu doğrultuda da çocuklarımız e, Elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorlar her maç. Her maç oyunu domine etmeye çalışıyoruz. E, bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Dediğimiz gibi her şeyden önce çocuklarımızın her anlamda gelişmesi çok önemli. Çocuklarımız da bu doğrultuda iyi ilerliyorlar. Ee, İnşallah e, hepsini, birçok oyuncumuzu Fenerbahçe'mizin A takımında görme fırsatı buluruz.
İnşallah hocam. Tabii şunu da merak ediyorum aynı zamanda. Kadronuzdan e, pek çok oyuncu, mesela Toprak Kök'ü örnek gösterebiliriz. Yine Rıdvan'ı söyleyebiliriz. E, U on altı ile hatta U on yedi ile Rıdvan'ın bu sezonda forma giymişliği var.
Evet.
E, üst yaş kategorilerinde forma giyme, forma bulma şansı devam ediyor oyuncularınızın da. Bu size nasıl bir motivasyon kaynağı sağlıyor?
E, tabii ki bizim için oyuncularımızın üstte oynaması bizim için de gurur. E, sadece <clears throat> Toprak ve Rıdvan değil, zaman zaman e, onların ye- yerine giden oyuncularımız da oldu. Yunus Emre olsun, e, Kerem olsun, Salih olsun. E, üç dört oyuncumuz daha yukarıda, Osman olsun yukarıda oynadılar. Tabii ki biz oyun yukarıya oyuncu verdikçe biz de e, mutlu oluyoruz, gurur duyuyoruz. E, çünkü her takım bizim takımımız. E, her tarafa katkı vermek hem bizim açımızdan hem oyuncu, oyuncularımız açısından mutluluk verici diye düşünüyorum.
Enes, senle devam etmek istiyorum. Ee, önümüzdeki hafta bir Karagümrük mücadelesi bizleri bekliyor. Sonrasında da Galatasaray'la karşı karşıya geleceğiz. Sen de ilk yarıda özellikle e, Karagümrük'ten ziyade Galatasaray derbisinde de e, iki gol kaydetmiştin. Bu iki maç hakkında neler düşünüyorsun?
Abi öncelikle liderlik açısından çok önemli iki mü- müsabaka. Yani ikisinden de e, güzel oyun, güzel skorla üçer puan al- alıp liderliğimize devam etmek istiyoruz. E, ilk devredeki Galatasaray maçı tabii ki de çok önemliydi benim için. Güzel e, iki gol, bir asist yaptım derbide. Öyle yani çok mutlu olmuştum.
Tabii bakıyorum şu anda da puan sıralamasında da e, hem Karagümrük'le hem Galatasaray'la aramızda sadece üç puan var. Önemli karşılaşmalar bizleri bekliyor olacak. Sefa, neler söylersin sen de? Senin de düşüncelerini alabilir miyim bu iki maç için?
Abi önümüzde iki tane önemli maç var liderlik için. Liderlik. Abi altı puan almak istiyoruz bu. Üçer üçer abi. Ee, inşallah alırız abi. Başka ne?
Yani şunu da merak ediyorum. Ee, ilk yarıda da Galatasaray'la karşı karşıya gelmiştik. Sen de o karşılaşmada bir gol kaydetmiştin. Derbiler öncesi takım arkadaşlarınızla aranızda nasıl konuşmalar geçiyor?
Abi çok iyi motive oluyoruz maçlara, derbi maçlarına özellikle abi. İçeride Galatasaray maçı vardı dört sıfır biten. O maçta da oyun olarak, skor olarak çok iyi maç çıkmıştı abi. Ben de orada bir gol atmıştım, çok mutlu olmuştum. Ali Hocam'ın verdiği süreyi de en iyi şekilde.
Evet. Şu anda da ekranlara geliyor bir yandan. yetmiş ikinci dakikada takımımızın dördüncü golünü kaydetmiştin. Harika bir ön direk koşusu. Çok iyi bir son vuruş.
Evet abi.
Ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Ee, dilerseniz Deniz'le devam edelim. Deniz, sen neler söylemek istersin? Çok önemli iki karşılaşma bizleri bekliyor.
Evet abi, yani öncelikle şu an hak ettiğimiz yerdeyiz ve bunu devam ettirmek istiyoruz iki müsabakayla.
E, hem Karagümrük hem de Galatasaray'la e, iyi oyunla, güzel bir skorla bu süreçten de çıkmak istiyoruz.
İnşallah diyelim. Utku, sen neler söylersin? Önemli iki karşılaşma bizleri bekliyor.
Evet. E, Önemli iki maçımız var önümüzde. E, En iyi şekilde iki maçı kazanıp lider bir şekilde devam etmek istiyoruz. Tabii ki daha lig bitmiyor. Daha çok uzun bir süre var. E, o maçları da hafife almayıp daha iyi, daha ım, özverili oynayıp diğer maçlarda kazanmak için savaşacağız.
Teşekkür ederim. Ali Hocam, siz neler söylersiniz? Önemli iki maç. Ee, gerçekten altın değerinde altı puan bizleri bekliyor. Tabii derbiler çok anlamlıdır ama öncesinde baktığımızda Karagümrük çok önemli bir rakip. Ee, Galatasaray'ın da üstünde yer alıyorlar. Her ikisinin de, her iki rakibimizin de kırk beşer puanı var. Neler söylersiniz?
Ee, tabii ki iki tane çok önemli maçımız var. Ee, sıralama açısından da. Ee, önümüzde <laughs> geçmiş derbimizi kazandık. Şimdi e, hem Karagümrük hem Galatasaray maçı bizim için e, çok önemli bir hale geldi. Yani gayet motiveyiz iki maça da. Ee, inançlıyız. Ee, özgüvenimiz çok yüksek. İki maçı da en iyi şekilde en iyi oynayarak kazanacağımızı düşünüyorum. İnşallah da öyle olur.
Hocam bu yaşta peki oyuncular için bir teknik bir soru sormak istiyorum. Kazanmak mı yoksa oyuncuyu geliştirmek mi daha önemli sizin açınızdan?
Ya bence ikisi de çok önemli çünkü e, çocuklarımız büyüyor. E, oyunla beraber kazandıkça daha çok özgüven kazanıyorlar. E, özgüven kazandıkça bu performanslarına da yansıyor. Yani kazanma içgüdülerini e, ileriye götürdükleri zaman e, bu oyuncu gelişimi açısından çok önemli bir hale geliyor. O yüzden ikisi de çok önemli diye düşünüyorum yani.
Fenerbahçe Akademisi'nin de geldiği noktada gerçekten ayrı bir seviyeye doğru çıkıyor hocam.
Evet.
Her geçen gün A takıma oyuncular çıkıyor. İşte Alaaddin'i görüyoruz, Haydar Karataş'ı gördük.
Evet. Evet.
Yine Kamil Efe Üregen yine orada, Engin Can geliyor, U on dokuza da gidiyor halen daha.
F- Kamil Efe. Evet.
E, bu da ayrı bir motivasyondur sizler için.
Serhan Kök çık Beşiktaş maçı kadrosundaydı.
Evet, Serhan da kupa maçında kadrodaydı. Yani hocam say say aslında bitmiyor.
İnşallah devamı da gelir. Evet.
Gerçekten değerli bir akademiye sahibiz ve U on beş yaş grubumuz da şu anda iki bin on iki yaş grubu oluyor yanlış bilmiyorsam.
iki bin on bir.
iki bin on bir düzeltiyorum. Ee, önemli bir seviyedeler bence.
Evet. Yani evet, şu an gerçekten e, iyi bir seviyede ilerliyoruz ama tabii ki bu daha yolun başı onlar için. E, bu seviyeyi daha da yukarıya çıkarmak için çok çalışmaları gerekiyor. Çok çalışmamız gerekiyor. O yüzden ne kadar çok ileriye seviyeye götürürsek e, çocuklarımızın seviyesi o kadar çok yükselecektir. Bunu da başaracaklarına inanıyoruz. Bunun yanında tabii ki mental gelişim çok önemli. E, fiziksel gelişimleri çok önemli. Bununla beraber e, performanslarıyla beraber e, daha çok yüksek seviyelere çıkacağını düşünüyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, bizi e, öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Taraftarlarımıza, izleyenlerimize vermek istediğiniz bir mesaj ya da.
Ee, bizler kulübümüz için çalışıyoruz. Kulübümüze layık olmaya çalışıyoruz. Oyuncularımızı en iyi şekilde e, A takımımıza yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu doğrultuda da ilerliyoruz. Destek veren herkese e, teşekkür ediyoruz. E, emeği geçen herkese teşekkürler.
Ben de tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Bu zorlu e, fikstürden öncesinde bizleri kırmayıp stüdyomuza misafir olduğunuz için diyelim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Evet değerli izleyenler, Akademiden Geleceğin programının bu haftalık sonuna geliyoruz. Başka bir programda görüşünceye dek hoşçakalın.